Hepimiz stresliyiz. Okulda, işte, trafikte. Korona bize dert, evde olmak bize dert, okula gitmek, hatta gitmemek bile bize dert. Ama şu an asıl senin derdin sınav stresimle nasıl baş edebilirim? Aklına bir sürü olumsuz düşünceler geliyor. Keşke daha çok çalışsaydım, yeterince emek verseydim, sınavda yapamayacağım. İnsanlar benimle dalga geçecek, ailemi hayal kırıklığına uğratacağım. Yapamazsam rezil olacağım. Hatta bu sınav olmasa ben bir hiçim diye uzar gider bu liste. Çünkü bu sesler beyninde. Sürekli, sürekli aynı şeyi söylüyor ve durmuyor. Ve sen tüm bu olumsuz düşüncelerinle bu tabloyu resmen felaketleştiriyorsun. Ama aslında biliyorsun ki bunlar sanal düşüncelerin, gerçek değiller. Bu düşüncelerin sonucunda bedeninde değişiklikler de oluyor. Bunlar kalp çarpıntısı, baş ağrısı, mide bulantısı ve yorgunluk gibi semptomlar da görülüyor. Stresin azı karardır ve bu normaldir. Bunu yaşaman çok normal. Heyecanlı olman, hafif gergin olman, bunlar normal kabul edilen şeyler. Asıl nokta stresin çoğu. Stresin çoğu zarardır. Stres büyüdükçe kaygın artar. Kaygın arttıkça da dikkatin dağılır. Anlamakta güçlük çekersin. Bilgiyi hatırlamakta ve sınav anında organize etmekte zorluk yaşarsın. Sonuç olarak da performansın düşer. Bilimsel olarak da sınav kaygısının en büyük nedeni düşüncelerdir. Peki ne yapmalıyım? Şimdi gelelim bu sorunun cevabına. Tabii ki aklına olumsuz düşünceler gelecek. Ya formülü unutursam, ya hiçbir şey hatırlayamazsam, ya aklıma gelmezse gibi düşünceler geldiğinde yapman gereken düşüncelerine dur diyebilmek. Sınav stresi sınav başlamadan önce en yüksek noktaya gelir. O nedenle bu ana kadar hazır olmak gerekir. Ve kendine şunu söyle. Ben elimden geleni yaptım. Şimdi de şu anda elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağım. Bu şekilde düşüncelerine dur diyebilirsen sınav kaygın minimuma inecektir. Ve her olumsuz düşüncene dur diyerek yeteri kadar emek verdim, yeteri kadar çalıştım, soruların %90'ını çözdüm. Zaten bu çözdüğüm sorulardan sınavda gelecek. Yüksek netler de yaptım, bu sınavı da yapacağım diyerek düşünceni değiştirmelisin. Sınav stresinin tek yolu düşüncelerine dur diyebilmek. Stresin seni yenmesin. Sen ona dur diyerek dikkat hatanı en aza indir ve elinden geleni yap. Çok az kaldı. Bitecek. Çok güzel bir hayat sizi bekliyor olacak. Düşüncelerinize dur demeyi sakın unutmayın. Sağlıkla kalın, başarıyla kalın, hoşça kalın.